Alo, Menekşe ben.
Ne oldu?
Yarın akşam burada gına gecesi var. Çalışanlardan biri evleniyor.
Ee, ne yapayım? Altın mı takayım?
Geldi bir iki çifte telli dönüver diyecektim. Melek diyorum, melek. Ortalık o kadar kalabalıkken diyorum.
Ha, şimdi konuşmaya başladın işte bak. Yarın veriyorsun yani meleği bana.
Evet ama bir plan yapman lazım. Kızı nasıl dışarı çıkaracağım? Ya da seni nasıl içeri sokacağım? Korumaları ne yapacağım?
Tamam. Şimdi beni iyi dinle.
Eşe, çay nerede kaldı kızım, vermeyecek mi?
Yuh Necdet, boğulacaksın. Acık misafirlere bırak.
Getirme kız, şiştim artık.
Geldi geldi, çaylar geldi. Afiyet olsun.
Gavruk, gınayı aldın mı?
He aldım aldım.
Aldın mı? Sen böyle bütün el gına mı seviyorsun? <laughs> Yoksa sadece avuç ortasında mı gına seviyorsun? Yoksa sadece küçük parmakta mı seviyorsun?
Sen neden sordun bunu?
Sen nasıl seviveriyorsan ben öyle yaktırıvereceğim.
Ben anlamam ya öyle işlerden. Yani sen nasıl seviyorduysan öyle et, yakışır her türlü.
Her türlü yakışır. Yakışır.
Abi sen bir gelsen ya benimle.
Çerez ye.
Ağabeyine ünleyeceğine oturup iki tane kese sen doldursan da bir işe yarasan ya.
Yarıyorum ya ana. Torununuzu büyütüyorum. Beni bademle fındıkla besleyeceğinize iş mi buyuracaksınız?
Gel, gel. Geliyorum bitirmeyin ya.
Ne oldu kız?
Abi yarın gece bana yardım etmen lazım. Akın'la konuştum. Senin korumaları içirip sarhoş etmen gerekiyor.
Sonra ne yapacağız kız? Oturup biz de mi içeceğiz? Vallahi içelim. Eniştemin gazabı ayık kafayla çekilmez. Çok pis dövüyor.
Ne diyorsun sen ya?
Kızım ben ne diyorum? Meleğin bana ne zararı var? Eniştemin faydası var. Hem ben sana niye yardım edip de bindiğim dalı keseyim? Nasrettin Hoca mıyım ben? Hem enişteme senin planlarını anlatırsam Gülsiye'nin gözüne girerim. Maaşıma da zam yapar.
Seni öldürürüm.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin oğlum. Kuzum, babaannem, hoş geldin.
Hayırlı olsun. Düğün ediyormuşsunuz.
Hmm, sağ ol Sancar efem.
He, ediyorsun.
Acelesi neydi ana?
Geçten güç doğa oğlum. Bir an evvel olsun, herkes yuvasını bilsin.
İyi. Öyle diyorsunuz madem. Babam, sen Gülsiye ablana yardım et bakayım. Ha? Sen de bir gel bakayım anne.
Ya abi saçmalama. Söyleyemezsin.
Sen ne saçmalıyorsun kız? Vallahi gider enişteme her şeyi anlatırım bibi.
Ya abi sen beni hiç düşünmüyor musun?
Sen abini düşünmüyor musun?
Ya abi ne olur söyleme. Bunu söyleyemezsin ya.
Ha söyleyemem görüyorsun bak eniştemi gördüğüm yerde deyivereceğim enişteme anlatacağım.
Söylemeyeceksin abi.
Görürsün söyleyeceğim anlatacağım enişte.
Ne diyeceğim bana?
Ee, şey... Ee, şey enişte biz bir mevzuda kavga ediyorduk da e, Menekşe'ye ben enişteme deyivereceğim diyorum. O da sakın deme diyor.
Ne diyeceğim? De ver bakayım.
Şey enişte, yeğenim erkek olursa adı Necdet olsun mu? Onu soracaktım.
Abi.
Allah. Korktun mu? İşte kızı kaçırttığı zaman her dakika böyle korkacaksın.